Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev yapacağım. Evet, hemen yeni dünya kurup bir ev yapayım. Yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Hemen. Devam et. Zorluk çok kolay. Her zaman gündüz. Envanteri koru. Sonra geldim. Hemen güzel bir ev yapacağım. Güzel bir ev yapacağım. Herhalde sesim duyulmuştur. Yani bu içiliyor mu? Aa, içiliyor. Neyse. Dediğim gibi ev yapacağım. Beyaz bir ev olacak. Sonra pürüzsüz. Sonra beyaz beton. Beyaz yum. Halılardan. Şu anda yok ya, iç detayı da yapayım. Sonra merdivenler. Merdivenler burada değil mi? Evet, bak burada. Beyaz merdiven. Pürüzsüz kuars. Kapılardan da demir kapı. Şu cam yerine de şu camı alalım. Hemen şöyle başlıyorum. Ben evin bazı yaptığım kısımları göstereceğim. Öyle yapalım, tamam mı? Evet, nasıl gidiyor? Şu anda bu kadarını yaptım. Yani siz sıkılmayın diye. Yani ben çok yavaş yaparım da yapıları böyle düzenli düzenli. Şurada böyle gözetleme alanı falan olacak böyle. Bence çok güzel gidiyor. Önden de bakalım. Evet, böyle. Uzaktan bakışı da böyle.
Evet, şu anda böyle. Aa, bu halının üstünden geçmeyeceğim. Çünkü Türk bayrağı var. Evet, o yüzden geçmeyeceğim bu halının üzerinden. Hmm, gizli. Burası böyle süs olarak kalacak. Ben buradan böyle çıkarak buradan böyle bakacağız. Evet, şu anda bu kadar yaptım. Şuradan gizli geçit yaptım. Çünkü yani evin üstünden çıkmamaya karar verdim. Buradan böyle çıkacağız. Sonra buradan dönerek evin üstünden de böyle bakacağız Türk bayrağına. Evet, ev bitti. Öyleyse bakmaya geçelim. Buradan giremiyoruz çünkü kapı kilitli. Hem de yerden de Türk bayrağı var. O yüzden evi üstten izleyeceğiz. Buradan da şöyle dikkatlice çıkarsak oldu. Bence mükemmel bir ev. İyice yukarıya çıkacağım. Yani güzel bir ev değil mi? Bakın acayip şekilde yukarıya çıktım ama hala Türk bayrağı gözüküyor. Buradan Türk bayrağının üzerine düşmemeye çalışacağım. Düşmedim. Dur hani evin içerisine gireyim. Böyle de bir göstereyim. Evet. Şurada gizli kaçış alanı var. Öyleyse burada videoyu bitireyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.